Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tarif. Su böreği. 5 adet yumurtayı bir kaba kıralım. Üstüne 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke ve tuz ilave edip güzelce karıştıralım. Aldığı kadar un ekleyip güzelce yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı kulak memesinden biraz daha sert olmalı. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra kabımıza geri alalım. Açma işleminin kolay olabilmesi için 1 saat boyunca üstünü bir bez ile kapatıp dinlenmeye bırakalım. Evet, 1 saat geçti. Açma işlemine geçebiliriz. Hamurumuzu 12 parçaya bölelim. 2 parçayı en alta ve en üste koymak için ayıralım. Bu parçaları pişirmeyeceğiz. Ve bu iki parça diğer parçalara nazaran biraz daha büyük olmalı. Böldüğümüz parçaları bez haline getirelim ve açmaya başlamadan önce tezgahımıza bir miktar un serpelim ve açma işlemine geçebiliriz. Oklava ile hamura zarar vermeden, yırtmadan tepsi boyutunda açın. Fazla açarsanız da korkmayın. Kıvrımlar daha güzel bir görüntü verebilir. Uğraşması hoş bir hamur. Hata yapsanız bile kurtarması oldukça kolay. Açtığınız hamurları kurumadan pişirin. Tek kişiyseniz 3 adet açıp pişirdikten sonra açmaya devam edebilirsiniz. Hamurlarımız tamam. Pişirme işlemine geçmeden önce 200 gram kadar tereyağını eritelim. İçine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim. Tepsimizin her tarafını güzelce yağlayalım ve en alt için ayırdığımız hamuru açıp güzelce yayalım. Sıra geldi ara katları pişirmeye. Suyu daha hızlı kaynatmak için Razulovs marka kettle'ı kullanabilirsiniz. Hızlıca kaynattıktan sonra babaanne tenceremize suyu alalım. Hamurun yapışmaması için suya bir miktar sıvı yağ ilave edelim. Tatlandırmak için de bir miktar tuz. Sıcak suyumuz hazır. Hemen bunun yanına derince bir kaba soğuk su koyun. Ve onun yanına da bir kap alıp üstüne bir süzgeç koyun. Hamuru önce kaynayan suya atın. 15-20 saniye piştikten sonra dikkatli bir şekilde soğuk suya aktarın. Daha sonra oradan da alıp süzgece alın, suyu süzülsün. Hamurumuzu tepsiye yaymadan önce her katın arasına 2 kaşık tereyağı gezdirin ve hamuru üstüne yayın. 6. kattan sonra dilediğiniz peyniri kırıp her tarafa eşit gelecek şekilde dağıtın. Dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Son 6 katı da pişirip üstüne ilave edin. Son kata geldiğimizde güzelce açtığımız en üst katı yayalım ve üstüne kalan tereyağı da boşaltalım. Pişerken şişmemesi için birkaç noktaya bıçakla delikler açın. Su böreğimiz tamam. Şimdi pişirme zamanı. Evi muhteşem kokular kaplayacak. Önceden 180 dereceye ayarlayıp ısıttığımız fırınımıza böreğimizi verelim. Yarım saat sonra fırından çıkartalım ve altının da kızarması için dikkatli bir şekilde ters çevirelim ve tekrardan fırına atalım. Üstü güzelce kızarınca fırından çıkartalım ve hemen sıcak sıcak kesebilirsiniz. Biraz yorucu bir tarif ama kesinlikle sonu için değer. Tepsiniz aman az düşmesin, dikkat edin.
Oha. <laughs> Böyle gidiyor.
Hepinize afiyet, bal şeker olsun. Sağlıcakla kalın, evinizde kalın.